Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Bed Wars oynayacağız. Evet, bu sefer yalnız değilim. Ve artık yalnızlıktan kurtuldum. Hemen skinimi seçiyorum. Barbar'ı seçtim abi. Barbar'ı yeni bir video atmıştım. Onu izleyenler bilir. Barbar'ın nasıl bir şeye dönüştüğünü. Evet, şimdi kanka başlayalım, gel. Play dedim. Klasik squad olsun, 3 kişilik olsun, benim için fark etmez. Şimdi ikimiz olduktan sonra geriye kalan herkes 3 kişi olsun, önemli değil. En azından görev paylaşımı yapabileceğim ve söyleyebileceğim biri var. Adalet. Sen de haklısın. Adalet de atacağız. Görecek onlar. Bir de bu turdan sonra bir de belki Lucky Block'a girerler. Hileciler. Aynen. Hatırladım. Hileye karşı savaşmıştık arkadaşlar bir keresinde. Adamlar hileydi. Ama ikimiz yine de onları yenmiştik. Hile olmalarına rağmen. Şimdi hangi takımdayız? Bakalım. Kanka ben yeşilim. Büyük ihtimal o zaman sen de yeşil olursun. Kırmızı 2 kişilik, yeşil 3 kişi. Ama yeşil evet 3 kişi. Sen de yeşile gelirsen şimdi tam olacak. Kanka neredesin? Hah tamam kanka. Abi ben 30 demirle başladım. Abi 30 demirle başladım. Böyle bir şey yok. Oyuna bir girdim 28 demir. Galiba oyun önceden başlamış. Tamam, hemen 50 demir olsun. Kanka şimdi 58 demir olacak ya. Tamam kanka, sen base'de kal. Ben 58 demiri biriktirdim. Şimdi ne yapacağımı biliyorsun. Zırh alıp demir alıp hemen gideceğim. Ama bu kadar yetmez. Demir demişim, blok alıp gideceğim. Sur çekme istersen, kırabilirler. Sen yatağı koru kanka. Kanka yatak yok. Kanka yatak nerede? Şurada elmas var. Benim hemen elmasa gitmem lazım. Ha, yatak aşağıda kalmış kanka. İstersen sen onu bir hallet. Şurada elmas var. Elmas boş da ben ona gideyim. Abi gidiyorlar ya. Adam gidiyor. Zırhım var, alırım her türlü. Abi hatırlıyorum da buraya ne kadar blok veriyorduk ya. Blok yetmeyecek galiba.
Abi blok yetmedi ya. Oo! Adamsın. Yeter bu kadar. Kanka bloğu çok yanlış yere koydum ama. Adamlar gelirse alırım abi. Sen elması aldın istersen ben şuraya bir küçük bir baskın yapayım. Adamlar sur koyuyor abi. O suru kafanıza yıkarım. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ha, böyle aşağı atarlar işte. Kanka kızdan 3 elmas aldım, ben gidiyorum. Koş koş. Saldıran sensen gitme kanka. 3 elmas aldım ben zaten. 5 oldu kanka, koş. Kıza 2 vurdum, aşağı düştü. Kanka düşman gelmiş, düşman gelmiş. Ben hemen elmasla geliştirme yapacağım. Siz halledersiniz. Şu demiri alalım. Kılıç alayım, hemen düşmanı pataklayalım. Nerede o kerata? Şimdi ben onu aşağı düşürürüm abi. Puh, düşmedi abi. Oo, o daha mantıklıymış. Abi aşağı düşülür mü ya? Neyse, üstüme çok bir şey yoktu. Önemli değil. Şimdi kılıcım gitti. Sadece o da önemli değil. Adam öldü mü? Öldü değil mi? Bir sarı geliyor geri ama. Kanka adam geldi. Gelin lan siz. Siz hayırdır lan? Hayırdır lan? Siz kimsiniz? Adam mı oldunuz başımıza? Git lan aşağı. Git aşağı. Böyle gidersin. Kanka bana bir zümrüt geldi. Normal mi? Aa kanka barbar dönüşüyor abi. Adam olacaksınız. Barbar dönüştü abi. Adam olacaksınız. Kanka ben 120 demir yapıyorum. Az kaldı. 10 demir sonra 120 demirim oluyor. Demir zırh. Tamamdır. Demir zırh geliyor abi. Tamam, ben bir elmasa gitsem mi? Aha kanka elmasa birileri gitmiş. Elmasta birileri var. Şimdi ben onları bir yiyeyim abi.
Kanka elmastan mavi bize doğru geliyor. Bilgine. Kanka adam da barbarmış. O da dönüştü. Adam mı oldunuz lan başımıza? Kanka yardım lazım olabilir. Yardım lazım olabilir. Adamla neredeyse eş değerdeyiz abi. O da ölmüyor, ben de ölmüyorum. Ama adam galiba can bastı. Evet, öldüm. Ya benim öldüremediğim adam geldi, iki vurdu gitti ya. Ama bana kılıç lazım. 20 demire hemen kılıç alayım, saldırıya gidiyorum. Geldiler. Geldiler saldırıya. Haydi buyurun cenaze namazı. <laughs> Gel lan, hayırdır lan sen? Aa, böyle tek yersin abicim işte. Adam oğluna geldi. Aa, benim ölünce şu barbarın özelliği gitti. Neyse şu elmas alıp. 2 elmas var. Bir tane daha alacağım, 3 olacak. Delirtmeyin lan beni mavilerde. <laughs> Kanka bu maviler kaşınıyor biraz. Mayın var mı acaba? Olsa da şuraya bir... Kanka adamlar 20 kişi geliyorlar. 3 elmasla kaçıyorum. Adamlar 20 kişi geliyor. Allah. Adamlar 20 kişi dalıyordu. Beni bir gördüler üstüme. Şuraya bir bakalım neler var burada. Ok var, yay var. Şu makas lazım abi bana. Hii, chest'i boşaltıyorlar. Chest'ten malzeme dızlamayın, döverim. Evet, demir kılıç geliyor. Kanka bekle, ben de hemen demir kılıç alıp geliyorum. Mavilere bir sataşalım. Şunu şuraya koyayım. Şunu da şuraya. Hii! Kanka düşen sen miydin? Dur bak şimdi tuzağa nasıl düşüyor. Kanka attın vallahi aşağı ama sen de düştün. Ya kanka ben savaşa gidiyorum, yeter artık bunların yaptıkları. Şurada elmas var, en kötü elmas alır dönerim ya. 2 elmasım oldu. Tamam, 2 elmasım oldu. Ben chest'e de atmıştım. Chest'tekileri de alırım şimdi. Geliştirme yaparım. Delirtmeyin ulan. Evet, konuşamıyor ama yazarak da o hissi veriyorsun kanka. Kanka 160 demir birikmiş.
Şimdi. Kanka ha o gelen bizim adammış. Tamam, bir an tırstım. Şimdi 160 demire ne yapılır? 200 demire hatta. 200 demire şunları güçlendiririm. Sonra zaten kılıcımız var. Abi yetmedi. Demir bitti. Şimdi şu 3'teki gereksiz bir şey biraz. Bence. Bunu inventory'e atalım. 5'tekini 3 alalım. Tamam. Kanka sarı gelmiş. Hemen pataklayalım abi. Aşağı attım adamı tekte. Bizim adam elmas zırh almış. Nereden almış? Kanka Osmanlı modunu açacaksan aç kanka, vallahi daha iyi olur. Şunlara bir pataklarız. Mavili adam geliyor. Bizim adam arkasına ışınlandı, adamı kesti. Adam ölmedi ama. Abi mavilere baskına gidiyoruz biz adamla. Kanka Beyza arkadan saldırı var, aşağı düştü akıllı. Mavilere baskına gidiyorum. Gelmek isteyen varsa beklerim. Kanka yapma tek başına. Dur ben de geleyim hemen. Hayırdır lan siz? Hayırdır lan? Adam mı oldunuz lan bizim başımıza? Kanka adam benimle aynı değerdeymiş. 113 demirle öldüm. 113 demir boşa gitti abi. Kardeş elmas varsa alabilirim kardeş. Adamlar coştu. Şuradan bir kılıç alalım hemen. Demir kılıcı alalım. Kanka bizim adam birini kovalayarak base'e geliyorlar. O sen misin yoksa? O kovalanan adam evet sen misin bu arada. <laughs> Birini kovalayarak geliyorlar diyor. Allah'ım. Hadi kanka ya. Ölmezsin be. O kadar şey açmışsın. Ha bitti mi savaş, tamam. Kanka zümrüt düşüyor. Abi güzel. Şimdi burada 2 dakika bekçilik yapsak. Demir yok. Demirim yok. Salmam o zümrütü. Boşuna gelme. Ben burada 2 dakika zümrüt bekçiliği yapsam.
Kanka ben kaçmadım. Beni adamlar orada biçti. Üçü bir ortaya aldılar, geberttiler beni. Evet arkadaşlar, 6 tane zümrüt biriktirdik. 7 oldu. Bir tane de benim chest'te var. Onu da aldık mı? Evet arkadaşlar, elmas zırh geliyor. Elmas zırhımız oldu. Yeah. Şimdi 300 demirimiz var. Öncelikle şuradan demir kılıç, sonra şunu geliştirmişim. Kartopu mu alsam acaba? Aa, en önemlisi unuttum. Ok ve yay almayı unutmuşum. Ok ve yay alalım abi. Bilmiyorum kanka. Şunu envantere atalım. Şunu oraya atalım. Oku 3'e alalım abi. Kanka onu oraya koy, etrafını kapat. Kıramasınlar. Etrafını kapat. 2 tane elmas aldım. Mavilere bir baskına mı gitsek? Aa, biri varmış. Bizim adam oradaymış. Mavilere saldırabiliriz o zaman. Of, bizim adam biçiyor abi mavileri. Adamların chest'e bakalım. Görünmüyor ki. Evet. Hızlı ve kötü yazıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar yazmış. Gördüğünüz gibi. Abi bu ne? Makas kıramıyor. Lan bu değil, bu değil, şu. Bir dakika, bunların yatak var mı?
Yatak yoksa boşuna uğraşmayalım diye. Patlam. Kanka maviler patlamış, niye söylemiyorsunuz? Maviler komple yok olmuş abi. Ben hala patlatmaya çalışıyorum. Allah'ım benim aklım nerede? <laughs> Şimdi elması alıp geliyorum. Düşersem çok kötü olur. 6 elmasla düşersem çok kötü olur. Of of, adam kaç tane elmas almış abi, ne yapıyor? Evet, 11 tane elmasım var. Diamond jeneratörü ve yatak alarmına verdim. Kanka ben elmas setim var. Beraber bir yere dalak kanka, mekan base boş kalır. İstersen dalalım, bana fark etmez. Adamların içinden geçeriz yani. Ama bir dakika. Şimdi şuradan çok pahalı. En iyi blok taş blok galiba. Şuradan birkaç tane taş blok alalım. Şöyle etrafını kapatalım kanka da belli olmaz. Yalnız biz nasıl çıkacağız? Şu demirlerimi, şu elimdeki malzemeyi bitireyim. Yatak patlamadı herhalde bizimki. Demir bitti. Evet kanka şimdi. Aa, kazandık. Ya baskına gidecektik abi biz daha. Evet, bu sefer kazandık. Yeah. Evet arkadaşlar, o zaman bugün bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dakika, öldüm. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.